Herkese merhabalar, Cryptomask'a hoş geldiniz. Bugün Aptos tarafındaki DeFi işlemleri yaptım arkadaşlar. Aptos tarafında DeFi işlemleri yaptım. Biraz sohbetvari bir video çekmek istedim sizlere. Orada yaşadığım tecrübeleri aktaracağım. Orada ufak bir para kaybettim ama kaybın büyüğü küçüğü olmaz. İnsanın moralini bozuyor. Bunu sizin yaşamamanız için nelere dikkat etmelisiniz? Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Uzun bir video oldu. Sizden bir ricam arkadaşlar, bu videonun altına ne olursa olsun bir yorum yaparsanız, hiç olmazsa bir teşekkür ederim derseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Çünkü kanalımızda gerçekten izleniyoruz ama yorumlarımız pek gelmiyor. Yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Emin olun ki arkadaşlar birçok kişinin size daha sonrasında bahsedebileceği veyahut da anlatmayacağı şeyleri bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle Mojito Markets ne? Mojito Markets bir bet platformu, Aptos ağında çıkmış bir bet platformu. Şu an hali hazırda hala devam eden bir airdropları var. Airdroplarını nasıl katılacağımızla ilgili bir önceki videoda sizlere bilgi vermiştim. Bugünkü konumuz bizim artık airdrop olmayacak, token'ın kendisi olacak arkadaşlar. Mojito Markets'in çıkardığı Moyo token olacak. Mojo token olacak artık ismine ne dersek. Bugün bir token çıkardılar ve ben bu token'dan almak istedim. Gittim baştan mainnet'te DEX'e para attım. Cüzdana para attım. Attığım para 9 şeydi arkadaşlar. Token'ın ismini unutuyorum. 9 Aptos'tu. 9 Aptos'u dedim ki ben Mojito Swap'ta trade yaparım, bir bakarım. Yani hani gerçekten mainnet'te adamlar kusursuz bir şekilde işleyebiliyorlar mı, işleyemiyorlar mı bunu ölçerim dedim. Fakat şöyle bir problemle karşılaştım. Hemen size grafik üzerinde göstermek istiyorum bunu. Binance Smart Chain'e PooCoin vardı ya. Biz artık DEX Screener'ı kullanacağız arkadaşlar. Burada bütün coinlerin listeleri var. Burada Aptos'u seçip Aptos'un altında Moyo'yu seçeceğiz. Moyo'nun grafiğine erişeceğiz. Şimdi grafiği biraz büyüttüğümüz zaman bakın şöyle absürt bir durum söz konusu oluyor burada. Şuraları benim işlem yaptığım yerler. Daha doğrusu para kaybettiğim yerler olarak da söyleyebiliriz bunu. Ben şuradan arkadaşlar şu en tepe noktalara gelecek şekilde 3 Aptos'luk Moyo token aldım. Bunun karşılığında bana 3 Aptos karşılığında 4 tane token verdi. 4 token'la arkadaşlar çok çok düşük bir miktara denk geliyor abi. Bildiğin rug pull olmuş gibi bir şey oluyorsun abi. Bunun sebebi de tamamıyla şu: ekip ilk önce bir likidite ekliyor.
Daha sonrasında bu eklediği likiditeyi kaldırıyor. Farklı bir swap'a geçiyor. Oraya bir likidite ekliyor. Orayla da anlaşamıyor. Onu da kaldırıyor. Sonrasında arkadaşlar en sonunda artık 2-3 saat sonra bir düzene oturtuyor ekip bu likidite ekleme işini. Biz Binance Smart Chain'de mesela PancakeSwap kullanıyorduk. PancakeSwap'a bir likidite eklenir. Herkes gider onun üzerinden işlemler yapar. Fakat Aptos'ta durum böyle değil. Aptos'ta farklı swap'lara farklı likiditeler ekleniyor. Bu farklı swap'lar arasında çeşitli botlar var. Bunlar arbitrajdan çeşitli paralar kazanıyor. Çeşitli efendime söyleyeyim işlemler yapıyor vesaire vesaire. Böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz burada. Şimdi şöyle bir şey göstermek istiyorum size daha iyi anlamanız için. Şu anda benim elimde 2089 tane Moyo var. Bu 2089 tane Moyo'yu ben satmaya kalktığım zaman bakın burada bana fiyat listesi geliyor arkadaşlar. Hippo Space üzerinde. Pontem'de satarsan 6.88, AUX'ta satarsan 6.85, AnimeSwap'ta satarsan 5.35'e satarsın diyor bana. Bunlar hep farklı swap'lar. Ve şöyle aşağı indiğimiz zaman da absürt rakamlar karşımıza çıkıyor. Yani burada tek bir swap'a bağlı kaldığımız zaman arkadaşlar gerçekten yok fiyatına token'ı satabiliyorsunuz veyahut da çok çok uç rakamlara token'ı alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna çok çok dikkat etmeniz lazım. Aptos ağında işlem yaparken şuradaki grafikte zaten başarılı bir şekilde bize bunu gösteriyor. Şöyle biraz büyütelim. Son zamanlarda ne yaptı? Tabii FUD'lar oldu bu olaylardan sonra. Millet Türkiye kanalında küfürler edildi, şöyle yapıldı, böyle yapıldı. Fiyat şöyle göstereyim size çift 0.80'lere, çift 0.70'lere kadar düştü. Şu anda 0.33 civarlarında devam ediyor. Şurada yapılan transaction'ları zaten görebiliyorsunuz. Alımlar, satımlar vesaire gerçekleşiyor arkadaşlar. Bunları da görebiliyorsunuz. Yani bizim artık PooCoin'imiz dediğim gibi Dex Screener olacak. Dex Screener üzerinde bakarak işlem yapacağız. Ve bu işlemleri nereden yapacağız? Bir aggregator tarafından yapacağız. Hippo Labs tarafından yapacağız arkadaşlar. Fiyatın nasıl dalgalandığını zaten görüyorsunuz şu anda. Az önce 6.90'larda, 6.80'lerden 7. İşte 18'lere vesaire geldi. Şimdi bak 6.88'lere geri indi. Yani bu aggregator gerçekten bizim işimize yarayacak. Fiyat zaten çok volatil. Burada başında oturup da belki al sat yaparak da bir şeyler kazanabilirsiniz ama ben şu tokenları satmayacağım arkadaşlar. Elimdeki tokenları satmayacağım. Bir süre bekleteceğim. Yani bu borsaya morsaya girerse çok farklı şeyler konuşuyor oluruz bu noktada. O yüzden bir süre bekleyeceğim.
Yani özetlemek gerekirse videonun sonunda biz Aptos ağında işlem yaparken ne yapacağız? Tek bir swap'a bağlı kalmayacağız. Aggregator kullanacağız. Aggregator dediğimizde bize farklı fiyatlar listeleyen, farklı DEX'lerdeki farklı fiyatları listeleyen bir yazılım aslında. Bunun üzerinden işlemlerimizi yapacağız. Onunla birlikte chart'ı takip etmek istiyorsak nerede takip edeceğiz? DEX Screener'da takip edeceğiz arkadaşlar. Onun haricinde şöyle bir şey daha göstereyim size. Aptos'a tıkladığımız zaman şurada volume'e göre sıralayalım. Şöyle bakın, zibilyon tane token çıkmış. Bakın bir tane Mojito daha var burada. Bu Mojito mesela scam. Scam bir coin. Bunu almamanız gerekiyor. Buradan da para kaybedenler olmuştur diye düşünüyorum. Bakın bir tane daha Mojito, bir tane daha Moyo. Hep bunlar scam olarak çıkartılmış tokenlar. Her yerde scam var. O yüzden yaptığımız yatırımları özellikle kontrat adreslerini de kontrol etmemiz gerekiyor. Bakın yine bir Moyo. Burada Shiba Inu diye çıkartmış bir tane 26 dolar volüm yaptırmış. Bu şekilde bir durum söz konusu. Burada zaten toplamda 148 tane pair gözüküyormuş. 148 tane token çıkartılmış sadece daha şimdiden. Böyle bir durum söz konusu. İşte bakıyorsunuz bir taraftan Changpeng Zhao tweet atıyor. İşte DeFi tarafında şöyle yatırım yapacağız, böyle yatırım yapacağız. DeFi tokenları pumplanıyor. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Güzel bir dönem bizleri bekliyor diye düşünüyorum açıkçası. Moyo'dan da güzel bir kar alacağımı düşünüyorum ki zaten şöyle söyleyeyim sizlere, bu paranın tamamı kaybolsa bile çok sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. O yüzden şu Moyo'yu ben unutacağım. Belki fiyatı düşerse şu kalan 3 Aptos'la da ekleme yaparım. Sonradan işte cüzdana tekrar Aptos gönderip farklı projelere de veyahut da farklı IDO'lara da girebiliriz. Yakından takip edeceğim arkadaşlar Aptos tarafını. Güzel bir para kazanırız diye düşünüyorum Aptos tarafında. Yine farklı platformlar, farklı tokenların incelemelerini, yorumlamalarını sizlere yapacağım. Güzel bir video oldu bence. Yani genel olarak Aptos ile alakalı nasıl işlem yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz onu anlatmaya çalıştım sizlere. Bu videoluk benden bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.